Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber CS2'de çok güzel, mükemmel bir hile göstereceğim size bugün. Arkadaşlar bu hilemiz bu arada %100 çalışır, yani virüsü falan değil arkadaşlar, %100 değil arkadaşlar. Bir de VAC ban hayatta yemezsiniz. Yani ben çok güzel bir siteden vereceğim size. Daha doğrusu çok güzel bir hile vereceğim. Şimdi çok uzatmadan arkadaşlar hilenin nasıl yapıldığına geçelim. İlk başta şuraya geliyorsunuz, tamam mı? Bir tane tarayıcıya gelin daha doğrusu, yani çok uğraşmaya da gerek yok açıkçası bu şeylerde. Arama kısmına arkadaşlar Cheater Word yazın arkadaşlar. Bakın Ç H Ater Word yazın. Ve arkadaşlar bu siteye giriyorsunuz. Bakın cheater.world sitesine gireceksiniz. Buraya girdikten sonra arkadaşlar burada CS2 kısmı var. Buraya tıklıyorsunuz. Arkadaşlar burada Counter Strike 2 Free Cheat Wallhack ESP Aimbot More diyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tarihine de bakabilirsiniz. 25-11 her zaman yenileniyor arkadaşlar bunlar. Hatta altında da bir tane hile var. Ben bunu tavsiye etmiyorum çünkü eskide kaldı. En güncelini yapacaksınız arkadaşlar. Ben size bunu tanıtacağım bugün. Burada tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar hilenin nasıl olduğunu da görebilirsiniz bu arada. Bu arada %100 güvenilir site. Bu arada bazı arkadaşlar şey diyorlar. Sen yalancısın, sen malsın, sen şusun, şu an busun. Kesinlikle yalan atmıyorum. Çünkü yani bu siteyi araştırabilirsiniz. Zaten bu siteyi bilenler bilir. Çünkü site çok meşhurdur. Yani herkes siteyi ya da doğrusu hileleri buradan alıyor. Ben de desem buradan alıyorum. Başka hiçbir siteye güvenmeyin sakın arkadaşlar. Counter Strike 2 Free Cheat gördüğünüz gibi bu şekilde yazıyor. Aşağı iniyorsunuz. İndirmek için download kısmı var. Bakın arkadaşlar şurada. Buna tıklıyorsunuz, tamam mı? Eğer size site falan gelirse bunu kapatıyorsunuz siteleri. Tekrar giriyorsunuz. Direkt geliyor zaten. İlk geliyor. Siz de ilk geleceksiniz bu şekilde. Ve arkadaşlar burada CS2 Free Zip diyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunu download tuşuna basıyorsunuz, tamam mı? Download'a başladıktan sonra şurada bakın gördüğünüz gibi CS2 free.zip yazıyor. İniyor. Hemen indirilenler klasörüne geliyorsun, tamam mı? Alıyorsun bunu. Şöyle atlayalım. Şimdi ben bunu yapmayayım çünkü masa üstünde bir tane vardı içinde aynı şey, bakın CS2 Free. Bu da aynı arkadaşlar. Bakın CS2 Free. Ben zaten daha önce indirmiştim, kullandım yani çalışıyor mu diye baktım. Ban falan da yemedim yani kaç saattir kullanıyorum. O yüzden çekiyorum. Arkadaşlar size indikten sonra şöyle bir dosya inecek arkadaşlar. Eğer ki sizde böyle bu şekilde inmiyorsa, böyle normal beyaz şekilde iniyorsa Google'a, daha doğrusu normal bir tarayıcıya WinRAR yazabilirsiniz. WinRAR yazdıktan sonra buradan direkt WinRAR'ı indirebilirsiniz. O zaman olacaktır. Ben Windows 11 kullanandan dolayı benimki böyle şu an çıkıyor. Siz de Windows 10 falan kullanıyorsunuz. Normal kitap şeklinde çıkacaktır. Ben de şu an böyle. Nedenini bilmiyorum. Her neyse bunu açıyorsunuz, tamam mı? Şimdi dosyayı direkt masa üstüne atıyorsunuz. Çok hızlı anlatıyor olabilirim. O yüzden karıştırıyorum, kusura bakmayın. Sonrasında böyle bir klasör gelecek. Bu klasörü açıyorsunuz. Klasörün içinde şöyle start CS2 external diye bir sürü dosyalar var. Bakın şöyle dosyalar var. Size de böyle olacaktır. İlk başta ne yapacağınızı anlatıyorum. Bakın burada oku beni diye bir dosya var zaten arkadaşlar. Bunu şey yapabilirsiniz. İlk başta arkadaşlar bakın burada start.bat diyor. Sizde bat olabilir çünkü ben de şu an uzantı olmadığından dolayı bende yazmıyor. İlk başta start.bat yani bu şöyle bir simgesi olan simgeyi sağ tıklayacaksınız ve yönetici olarak çalıştıracaksınız. Ben şimdi yapmayacağım. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Bu sizi VAC banlara karşı koruyor. Yani bunu açmazsanız VAC ban yiyebilirsiniz. Çünkü hile fixlenebiliyor bazen. O yüzden bunu, yani bu hilenin güzel bir yeri start bu şey, bu simgeyi, daha doğrusu bu şeyi açtıktan sonra, bu dosyayı açtıktan sonra şey oluyor. Böyle VAC ban'a karşı bir koruma gibi bir şey yaşıyor. Yani Valorant'ta hani Vanguard tarzı bir şey var ya. İşte virüslere, daha doğrusu hilelere karşı koruyor işte. VAC banlara karşı koruyor. İşte aynısı bu, aynısı arkadaşlar onda. Yani bunu yönetici olarak çalıştıracaksınız, tamam mı? Sonrasında bu arada arkadaşlar bu hile virüslü falan diyenler olabilir. Hemen bir taratalım isterseniz. Hemen şuraya girelim, tamam mı? Şöyle bir tane şey vardı. Bu siteyi bilenler bilir. Virustotal.com diyor gördüğünüz gibi. Bu siteden taratabiliyoruz direkt. Şöyle tıklıyoruz. Tüm dosyaları seçiyoruz. Masa üstüne attığımız, bakın CS2 Free hiçbir şey yazmıyorum. Buna tıklıyorum, tamam mı? Bir dakika. Aç diyelim hemen. Bak aç, aç diyorum. Bir dakika, yanlış yaptık. Şunu açalım. Aynı yani. Bakın arkadaşlar. Bakın sıfır. Gördünüz değil mi? Hiçbir şey yok. Bak hiçbir şey. Hiç. Bak bir tane çarpı bile bulamazsınız bu hilede. Çünkü neden? Ben size yalan bir şey atmıyorum. Bakın. Site aynı burada. Bak. Cheater.world. Bakın. Bunu her yerde araştırın. İsterseniz girin. Türkiye'nin en iyi hilecilerine sorun. Yine de bu siteye verirler size. Çünkü en iyi bedava hilelerinden bir tanesi. Dediğim gibi hiçbir şey yok. Şimdi ben nasıl yapılacağını anlatayım hilenin hemen. Şimdi CS2 Free'ye girdik ya, bunu açtık yönetici olarak, tamam mı? Sonra bunu açtıktan sonra arkadaşlar continue diye böyle bir şey gelecek işte. Normal bir şöyle bir ekran gelecek size arkadaşlar. Şöyle açayım göstereyim. Heh, bakın böyle bir ekran gelecek. Sonrasında şu en sonunda continue diye bir şey yazacak. Sonra onu yazdıktan sonra, yani continue onu açtıktan sonra herhangi bir tuşa basın, direkt kapanacaktır. Tamam mı? Tamam, start'ı hallettik. Tamam. Kapatıyoruz abi.
Mert çok bağırıyor.
Hemen arkadaşlar ne yapacağımızı anlatalım. Hemen bu yaptıktan sonra CS'yi açıyorsunuz. Bu arada bunu önceden yapmanız gerekiyor. Sonra ben hemen CS'yi açayım şuradan. Şuradan açalım hemen. CS'm nerede benim? Arkadaşlar heh, şurada. Bakın gözünüzün önünde yapıyorum. Sonra yalancısı falan diyorlar. İstemiyorum öyle bir şey arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açtım. Şimdi açılıyor zaten arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açılıyor CS2 olarak. Bu arada hiçbir kısaltma yapmıyorum çünkü yalancısın diyenler oluyor. Ben öyle istemiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Counter Strike 2 olarak gözüktü. Açıldı. Şöyle bunu tamam diyelim hemen. Şu oyunun sesini kapatmama izin verin arkadaşlar lütfen. Ses. Evet. Kapattım. Tamam. Bakın oyun aynı şekilde arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadım bakın. Oyna diyorum. Bak. Hiçbir şey yok yani. Arkadaşlar ilk başta onu yapmadan önce ayarlara giriyorsunuz. Eğer ki görüntü şeye geliyorsunuz. Eğer ki burada sizde tam ekransa bunu tam ekran pencereliği almanızı öneriyorum. Çünkü ilk başta bir şey yapın. Bunu tam ekrana alın abi. Değişikliği uygula deyin. Şimdi bizim ne yapmamız gereken bir şey yapacağız. CS2 free dosyası şunu açmayacağız. Klasör atmıştık ya, onu açacağız. Evet, bunu şöyle eksiye basarak şu arka planda çalışsın. Şunu da kapatalım bu arada. Kastırmasın. Tamam, şimdi girdik gördüğünüz gibi. Şimdi tekrardan bu arada arkadaşlar bunu tam ekran pencereliği almazsanız oyununuz, daha doğrusu hile çalışmaz, bilginiz olsun. Çünkü arka planda kalmayacağından dolayı tam ekran pencere yapıyorsunuz. Uygula diyorsunuz. Tamam. Şimdi hilemizi şuraya atmıştık değil mi? Tamam. Açtık. Tamam. Bir dakika. Heh. Tamam. Şimdi bu startı önceden çalıştırmıştık değil mi? Görüntü olarak. Tamam. Yapmamız gereken CS2 External diyor gördüğünüz gibi. Bunu iki kere tıklayarak normal bir şekilde açıyoruz. Bakın. Bakın ne diyor. Bak hile geldi. Arkadaşlar bunu kapatmayın. Bakın bunu kapatırsanız hile gider. Bunu kapatabilirsiniz. Bunu da arka plan alın. Bak şu eksi şeyine tıklayın. Tamam. Bitti. Bak. Hile açabilirsiniz. Bakın. Benim burada hatta bazı ayarlarım da vardı arkadaşlar. Şu bak config diyor bakın. Ben bak Clan Lego config. Mesela buna tıklıyorsunuz. Load dediğinizde direkt eskisine geliyor gördüğünüz gibi. Benim ayarlarım bu şekilde. Ben her şeyi açtım. Aimbot'u da açtım gördüğünüz gibi. Biraz daha fulleyim hatta bunları sizin için. Şöyle az daha fullledim. Yarıya geldi. Dediğim gibi benim ayarlarım böyle. Siz istediğiniz gibi ayarları yapın direkt. Bu arada ayarlardan da bahsedeyim. Birazcık bahsedeceğim tabii ki. Çok bilgim yok çünkü ben de şey aldım. Bu ESP, ESP ne demek? Wallhack demek arkadaşlar. Çünkü zaten burada gösteriyoruz. Şurada göstermiyor daha doğrusu da. ESP'nin bakın ESP yazıyor başında. ESP'yi enable. Bunu kesinlikle açmanızı öneriyorum. Çünkü adamların nerede olduğunu gösteriyor size. Ama legit oynayarak açın arkadaşlar bunu. Çünkü legit oynamazsanız ban yeme ihtimaliniz olabilir. Ama ban yedirmiyor bu arada. Fixsiz bir hiledir, haberiniz olsun. Burada enable, bakın bunu enable yapmadan hile çalışmaz. Enable yapıyorsunuz her şeyde, her seçeneğin başında enable tuşu var gördüğünüz gibi bazılarına. Enable diyorsunuz ve burada box, bunları karıştırmayın. Bunları ben bilmiyorum çünkü arkadaşlar.
Fillet, full, bunların hepsini açın. Ama snap line'ı açmayın. Çünkü snap line her çizgi oluyor ya, böyle düşmana karşı çizgi gösteriyor. O oyununuzu bozabilir yani. Bozmaz da böyle ekranı her yeri kaplar yani. Bunları böyle açmanızı öneririm yani. Bunları kendi ayarlarınıza göre yapabilirsiniz. Aimbot'u gelelim. Tamam. Şimdi bizim için ESP ile aimbot daha önemli. Bunlar çok önemli değil. Bunlar isterseniz kendiniz yapabilirsiniz. Aimbot'a geldik. Buradan Enable'a tıkladık. Tamam. Burada bunları yapmayın. Bunlar lallı kalması öneririm. Bunu değiştirmeyin arkadaşlar. Toggle menü de yapmayın. Draw FOV on ground only yapın. Tamam mı? Bunları da karıştırmayın. Ve bunu eğer ki böyle çekerseniz arkadaşlar, bakın 0 FOV ve smooth, bakın 0. Eğer bunu böyle yaparsanız, bak bunu böyle yaparsanız öyle bir kilitlenir ki arkadaşlar. Vallahi billahi öyle bir kilitlenir ki kafaya öyle bir, yani her düşmana yaptığınızda direkt otomatik olarak kilitlenir yani, öyle bir ayarlar var. Bunu kesinlikle sıfır yapmayın çünkü hemen ban yersiniz. Legal oynamak istiyorsanız şöyle şöyle çekin abi ortaları, tamam, bitti. Hem kafa vuracaksınız, tamam mı? Aimbotunuz çalışacak. Biraz daha kısayım ben hatta sizin için. Tamam. Bu ayarınız sizin için değil. Hem kafadan vuracaksınız, hem legit oynayacaksınız, hem bellet'ten oynayacaksınız. Bu sizin için özel. Bunları yaptıktan sonra bunları kendiniz ayarlayabilirsiniz. Radar diyor gördüğünüz gibi. Radar ya da trigger bot. Ben trigger botu açık bırakıyorum çünkü adamların nereden gördüğünü alabiliriz. Radarı açmıyorum. Adamların nerede olduğunu gösteriyor. Bu da başka bir şey, bilmiyorum işte. Crosshair. Crosshair'i aslında kapattım. Crosshair yapmak istemiyorum çünkü oyundaki crosshair'leri kullanıyorum. Evet, bunları da kafanıza göre ayarlarsınız arkadaşlar. Hile böyle arkadaşlar. Config de göstereyim. Config'de arkadaşlar şöyle bir şey var. Config'de eğer ki siz diyelim ki bir ayar yaptınız. Bunlar her şeyin ayarlarınız, global ayarlarınız, şunu yaptınız, bunu yaptınız. Sonra bir ayar çok beğendiniz bu ayarları, tamam mı? Her zaman bu ayarı kullanmak istiyorsunuz diyelim ki. Burada hemen her kaydetmek için config kısmına geliyorsunuz, tamam mı? Buraya arkadaşlar kendi isminizi yazabilirsiniz. Ve isminizi yazdıktan sonra eğer ki değiştirmezseniz name config olarak gelir. Değiştirin ve save select deyin. Sonrasında arkadaşlar bu hileyi aktif ettikten sonra bu aynı menü gelmeyeceğinden dolayı yine aynı başa atacaklar size. Normal hangi ayarlar yapıldıysa tabii kapalı olarak gelecektir ilk başta. Kendi ayarınızı seçiyorsunuz ve buradan direkt load selected diyorsunuz ve bitiyor arkadaşlar. Tabii üstünüze tıklayıp load selected diyeceksiniz ve kendi ayarlarınızı tekrar dönebiliyorsunuz. Ben aynı ayarları siz önünüze yaptım. Arkadaşlar hile böyleydi. Şimdi isterseniz kısa bir maç deneyelim. Şöyle bir şey Reyna kurtarma girelim. Tabii çok kısa olacak yani, yarıda bile kesebilirim arkadaşlar. Kusura bakmayın o açıdan yani. Size göstermek amacıyla çektim zaten bu videoyu arkadaşlar. Yani umarım beğenilir alır çünkü hiç beğenilmiyor videolarım arkadaşlar. Yani lütfen beğenin. Ricam yani bir tane like, bir tane abone olmak yani ücretsiz. Yani bir like, bir abone hak ediyorum çünkü emeğimin karşılığını alırım yani sizden bu şekilde. Çok teşekkür ederim sizden.
Arkadaşlar şimdi geçmeyeceğim. Hiçbir şey geçmeyeceğim. Çünkü başka bir şey yaptığımı düşünürsünüz. Yani ben öyle bir şey istemiyorum. Video uzun olsa siz rahatınıza bakın yani. Size güvenli bir şekilde hile sunuyorum. Ben hayatta yalanlamam arkadaşlar. Yalancı insan ne demek? Tabii ki yalan dolan yani bazı insanların kandırıyorlar. Virüs bulaşmasını sağlıyorlar bazı insanlar. İşte ben öyle birileri değilim arkadaşlar. Bana her konuda güvenebilirsiniz. Ben size yalan bir şey niye atayım? Bak kendinizin önünde yaptım. Virüs taraması yaptım. Her şeyi yaptım, tamam mı? Virüs taraması yani olsa, yani virüs olsa zaten ekranın önünde kocaman yazacak yani. Bak kocaman sıfır yazdı yani. Sıfır ne demek arkadaşlar? Bir gram bile yok demek yani. Şey yok demek. Hiçbir şey yok demek. İşte ben size yalan bir şey atmam yani arkadaşlar. Niye yalan atayım ki durduk yere? Şimdi yalan atarsam arkadaşlar hem benim aklımda gidecek hem de sizin aklınıza gidecek. Burada bir açıklama yapıyorum arkadaşlar. Lütfen izleyin yani bu videoyu bence. İşinize yararsa bir like, bir abone olmak ücretsiz biliyorsunuz. Emeğimin karşılığını alırsam alırım sizden. Çok teşekkür ederim şimdiden. Açıklamada yazacağım bu arada arkadaşlar. Bir şeyler yazacağım işte. Evet, gördüğünüz gibi kazandık. Şimdi ben hemen size göstereyim videoyu, sonra kapatayım. Çünkü çok uzun olmasın video. Çok uzun olmasını istemiyorum. Evet. Bu arada çok biraz kasıyor olabilir. Çünkü kayıt programı alıyorum. Normalde kasmıyor bende arkadaşlar CS. Evet. Tamam, kasma birazcık, sadece kamera açısı yok. Gördüğünüz gibi adamlar görünüyor arkadaşlar. Bakın şurada nişan alacağım şimdi adama. Şuradan geliyor mesela. Bak. Adamı öldürmedim ya. Başka birisi öldürmüş. Bakın. Şuradan. Bakın. Direkt öldürdüm adamı. Gördünüz değil mi? Tabi bu birazcık daha kısarsanız sizin için daha iyi olabilir. Çünkü bazen kafayı atmadığı da olabiliyor yani. Ama güzel yani. Neyse. Öldüremedik. Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar olsun. Çünkü çok uzamasını istemiyorum dediğim gibi. Siz kendi ayarlarınızı kendiniz yaparsınız arkadaşlar. Bu videodan da bu kadar. Hemen şöyle çıkalım abi. Ana menüye dönelim. Yanlış yaptık. Heh. Umarım videomu beğenmişsinizdir gençler. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın dediğim gibi. Çok çok teşekkür ederim. Bu video bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın gençler. Haydi bay bay.